Akdeniz'in inci tanesi Tarsus. Can gezikolikler, anlatılmaz, yaşanılır dercesine muhteşem bir güzellik, kadim bir medeniyet, zaman yolculuğuna çıkaran tarihi eserler, tadına doyum olmayan enfes damak tatları ile geze geze bitiremeyeceğiniz cennet Türkiye'mizin en güzel şehirlerinden ve en büyük ilçelerinden biri olan Tarsus'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tarsus ilçemizin doğu tarafında Adana, kuzey tarafında Niğde, batı tarafında Mersin ve güney tarafında Akdeniz bulunmaktadır. Her tarafı güzelliklerle çevrili olan Tarsus şehrimiz Mersin il merkezine yaklaşık 30 kilometre uzaklıktadır. Tarsus'un yüz ölçümü 2019 kilometre kare olarak tespit edilmiştir. Birbirinden güzel doğası ve kadim tarihi yerleriyle bizi kendisine adeta hayran bırakan Tarsus şehrimizi, antik çağ süresince uzun seneler hizmet veren antik yol, Allah'a sığınan 7 gencin mucizevi öyküsünün gerçekleştiği Ashab-ı Kehf Mağarası, Tarsus'ta camilerin merkezi tarihi Ulu Cami, Tarsus şehrimizin sembol mekanlarından Kleopatra Kapısı, huzurun sesi, güzelliğin merkezi Tarsus Şelalesi, Çanakkale'den Tarsus'a dünyadaki en önemli ve en şöhretli savaş gemilerinden biri olan Nusret Mayın Gemisi, önemli ve harikulade sivil mimari örnekler arasında yer alan Tarsus Evleri, Aziz Paul'un yaşadığı ev olarak tanınan Hristiyanlar için kutsal bir mekan San Paul Kuyusu, Türkiye'deki iki peygamber mezarından biri Tarsus şehrimizdeki Hazreti Danyal Peygamber'in kabri ve bizleri mest eden Tarsus mutfağının bomba lezzetleriyle bizleri dört gözle bekleyen anlatılmaz yaşanır Tarsus şehrimizi hep birlikte keşfetmeye başlayalım inşallah. Kadim Tarsus tarihçesi. Tarsus'un ilk ismi Hitit metinlerinde Tarşa olarak geçmektedir. 7. yüzyılda Asurlular Tarşa ismini Tarsi olarak değiştirmiştir ve zamanla Tarsus ismini almıştır şehir. Tarsus'un ilk yerleşim bölgelerinden biri olan günümüzdeki Gözlü Kule'de yapılan arkeolojik kazılar sonucunda Tarsus'un kuruluşunun M.Ö.
7000'li senelere dayandığı görülmektedir. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan Tarsus, 27 Aralık 1921 tarihinde Mersin ilimize bağlı ilçe olma statüsüne sahip olmuştur. Tarsus'un iklim yapısı. Tarsus şehrimizde tipik Akdeniz iklimi özellikleri görülmektedir. Özellikle yaz mevsimlerinde nem oranı Tarsus'ta oldukça fazla gerçekleşmektedir. Böylesine sıcak ve nemli havalarda muhteşem sahiller, plajlar ve elbette yaylalar en büyük kurtuluşumuz olmaktadır. Bu yol bambaşka antik yol. Antik çağ süresince uzun seneler hizmet veren yol 1933 senesinde temel kazısı ile birlikte açığa çıkarılmıştır. Yol yaklaşık 6,5 metre genişliğe sahiptir. Yol yapılırken bazalt taş malzemesi kullanılmıştır. Özellikle tarihe ve kadim yapılara ilgi duyuyorsanız antik yolu mutlaka ziyaret edin ve binlerce yıl öncesine zaman yolculuğuna çıkın. Kitabullah bir nadide, Eshab-ı Keyf, namı diğer Yedi Uyuyanlar Mağarası. Eshab-ı Keyf, namı diğer Yedi Uyuyanlar Mağarası, Mersin il merkezine yaklaşık 30 kilometre uzaklıkta Tarsus ilçesinde yer almaktadır. Allah'a sığınan 7 gencin hikayesinin gerçekleştiği bu mağara günümüzde her yıl binlerce misafirini ağırlamaktadır. Öyle ki Yedi Uyurlar kıssası insanları derinden etkileyen ve ürperten, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de geçen bir kıssadan ibarettir. Sözü geçen bu mağara hem Müslümanlar hem de Hristiyanlar tarafından kutsal sayılmaktadır. Yedi Güzel Adam Eshab-ı Kehf efsanesi. Mitolojik sözde tanrılara olan inanışın gitgide azaldığı dönemde tek tanrı inancından dolayı eziyet gören Hristiyan dinine mensup Yemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş, Sazinuş, Tebernuş ve Kefeş Tetayuş ismindeki gençler putperestliği kabul etmedikleri için dönemin hükümdarlığının karşısına çıkarılırlar. Dönemin hükümdarı onları paganizm inancına, yani çok sayıdaki sözde tanrılı dinlerine inanmayı zorunlu kılmış, inanmazlar ise onları öldürteceğini söyleyerek biraz zaman tanımıştır. Köpeklerini de yanlarına alan bu yedi genç öldürülmemek için bu mağarada saklanırlar. Bu yedi gence Allah tarafından 300 yıllık bir uyku verilmiştir. Nihayet sonunda biri uyanır ve şehre yiyecek almak için gittiğinde cebindeki paranın o döneme ait olmadığını fark eder. Çok eski döneme ait parayı fark edenler gence parayı nerede bulduğunu ve kendilerini parayı bulduğu yere götürmesini söylerler. İlk uyanan genç o mağarada 6 kişinin daha olduğunu söyler. Daha sonra o gençle beraber mağaraya gelenler mağarada 7 kuşun tünediği bir yuvanın olduğunu görürler.
Gizemli bir o kadar da enteresan kıssanın bahse konu olduğu mağaraya gelirken 15-20 adet merdivenden iniyoruz. Daha sonra Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz tarafından mağaranın hemen yanı başına yaptırılan mescidi de görüyoruz. Gelen ziyaretçiler bu kutsal mekanda ibadet ve dua etmektedirler. Tarsus'ta camilerin merkezi Ulu Cami. Ulu Cami 1579 senesinde Piri Mehmet Paşa'nın evladı İbrahim Bey tarafından yaptırılmıştır. Piri Mehmet Paşa, Ramazanoğulları Beyliği'nin Osmanlı hakimiyetine girmesinin ardından Sancak Beyliği'ni özel bir statüde devam ettiren Halil Bey'in oğlu olup kendisi de bu görevi babası gibi 1567 senesine kadar icra etmiştir. Kuzeydoğusunda bulunan Saat Kulesi ise 1895 senesinde sonradan yapılmıştır. Caminin doğu tarafında türbe vardır. Caminin giriş kısmı diğer camilere göre biraz daha farklılık göstermektedir. Caminin bir başka farklı özelliği ise minarelerinin farklı tarihlerde yapılmış olmasıdır. Her tarafı ile çevresinde farkındalık uyandıran bu tarihi Tarsus Ulu Camisi'ne mutlaka gelin derim. Çanakkale'den Tarsus'a Nusret Mayın Gemisi. Nusret Mayın Gemisi'nin en önemli özelliği dünyadaki en önemli ve en şöhretli savaş gemilerinden biri olmasıdır. Dünyaca bilinen gemi 1912 senesinde Almanya'nın Germania tersanesinde yapılmıştır. 2 yıl sonra yani 1914 senesinde Osmanlı ordusuna teslim edilmiştir. Gemi yaklaşık 7,5 metre genişliğe 40 metre uzunluğa sahiptir. Geminin dar alanlarda bile çok seri bir şekilde manevra yapma özelliği diğer gemilerden farklılaşmasına ve üstünlüğüne neden olmuştur. Nusret Mayın gemisi 1955 senesine kadar Çanakkale Boğazı'nda görev yapmıştır. 1962 senesinde özel sektör tarafından satın alınmış ve yük gemisi olarak kullanılmıştır. En sonunda adeta isyan ederek 1990 senesinde Mersin Limanı'nda batmıştır. Tarsus Belediyesi tarafından gemi getirilerek Çanakkale Savaşı'nda şehit olan kişilerin anısına yapılmış olan parka önemli bir başarı hikayesiyle yerleştirilmiştir. Öyle ki Tarsus'a ziyarete gelen kişilerin ilk başta ziyaret ettikleri yerler arasında Nusret Mayın Gemisi gelmektedir. Bizler de bu başarılı, güzel ve stratejik hizmetinden dolayı Tarsus Belediyesi'ni tebrik ediyoruz. Meşhur Şahmeran Efsanesi. Tarsus'a geldiğiniz zaman duyacağınız ilk efsane Şahmeran Efsanesi olacaktır. Kafası insan, vücut kısmı yılan şeklinde olan Şahmeran ile ilgili pek çok efsane vardır. Rivayete göre yıllar önce yerin en dibinde tam 7 kat büyüklüğünde yılanların yaşadığı bir yeraltı varmış. Yılanların ismi Meran.
olarak bilinmekteymiş. Meram yılanları çok zeki ve çok merhametlilermiş. Yıllardır barış ve huzur içerisinde yaşamlarını sürdürürlermiş. Meramların bir tane de kraliçesi varmış. Bu kraliçenin ismi ise Şahmeran'mış. Bu yılanı insanoğlundan ilk gören kişi Cemşap adında biriymiş. Fakir bir aile çocuğu olan Cembaş arkadaşlarıyla gezerken bir mağara görmüşler. Bu mağara bal ile doluymuş. Cembaş'ın dikkatini ise küçük bir delik çekmiş ve bu deliği bıçak yardımıyla büyüterek deliğin içinden geçer ve etrafına bir de bakar ki adeta cennetten bir köşk. Çok güzel çiçekler, havuzlar, sular ve işin garibi birçok da yılan görür. Cemşap tekrar geri dönemeyip uzun seneler boyunca burada yaşamıştır. Ve bu zaman eşliğinde Şahmeran yılanı ile çok iyi anlaşmıştır. Yıllar geçer ve Cemşap ailesini çok özler ve geri dönmek ister. Fakat yılanların kraliçesi buna izin vermez. En sonunda yalvar yakar bir şartla izin verir. Şahmeran'ın şartı ise hiç kimseye yerimizi söylemeyeceksin olur. Cemşap ailesine kavuşur ve gerçekten hiç kimseye bir şey anlatmaz. Bir gün ülkenin padişahı hasta olur. Hastalığına şifa ise Şahmeran yılanının etidir. Bu durum karşısında Cemşap Şahmeran'ın olduğu yeri gösterir. Şahmeran Cemşap'a, "Beni toprak çanakta kaynatıp suyumu vezire içir, etimi de padişaha yedir" demiştir. Vezir hayatını kaybederek padişah derdine derman bulmuştur. Cembaş ise vezir olmuştur. Tarsus'un sembol mekanlarından Kleopatra Kapısı. Kleopatra Kapısı Tarsus şehrimizin batıya açılan ana kapısıdır. Kapı 19. yüzyılda San Paul Kapısı, yakın bir tarihe kadar Kancık Kapısı diye bilinirken günümüzde Kleopatra ismiyle anılmaktadır. Bu tarihi kapının yapılış tarihi ise kesin olarak bilinmemektedir. Fakat yapılan tahminlere göre Bizans veya Abbasi dönemlerinde imar edildiği düşünülmektedir. Kapı yaklaşık 8,5 metre yüksekliğe, 5,60 metre genişliğe sahiptir. Kleopatra Kapısı Tarsus şehrimizin son derece önemli ve popüler yapıları arasında yer almaktadır. Huzurun sesi, güzelliğin merkezi Tarsus Şelalesi. Mersin'e yaklaşık 30 kilometre uzaklıkta olan insana huzur veren, manzaranın güzelliğiyle adeta insanı büyüleyen Tarsus Şelalesi'nin Tarsus'un oluşmasında büyük etkisi vardır. Mersin'in doğusunda bulunan Berdan Nehri'ne dökülen muhteşem güzellikteki Tarsus Şelalesi'nin nehre uzaklığı yaklaşık 5 kilometredir.
Tarsus Şelalesi'nin çevresinde lokantalar ve çay bahçelerinin bulunmasından dolayı Tarsus şehrimizin de gelişmesini sağlamıştır. Şelalenin insana huzur veren sesi ve özellikle müthiş yaz sıcaklarında adeta mentol etkisi oluşturan serinliği ile gidenlerin içini huzurla, keyifle, mutlulukla doldurur. Özellikle Tarsus'un müthiş yaz sıcaklarında şelalede ayaklarını ıslatan ziyaretçilerin ne kadar eğlendiklerini görmenizi çok isterim can gezikolikler. Mimarisi zarif, harikulade Tarsus evleri. Önemli ve harikulade sivil mimari örnekler arasında yer alan Tarsus evleri görüntüleriyle gören herkesi hayran bırakmaktadır. Dar sokaklar arasında her iki tarafta da yer alan evlerin mimarisinde özellikle taş, kerpiç ve ahşap malzemeler kullanılmıştır. Genel olarak evler iki katlı olarak inşa edilmiştir. Hristiyanlar için kutsal bir mekan San Paul Kuyusu. Mersin halkı tarafından Aziz Paul'un yaşadığı ev olarak tanınan San Paul Kuyusu antik caddeye yaklaşık 200 metre uzaklıkta yer almaktadır. Hristiyanların yaşadığı dönemlerde kuyudaki suyun şifalı ve kutsal su olduğuna dair inanış yaygındır. Günümüzde turistler tarafından çok ilgi gören kuyu misafirlerini beklemektedir. Hazreti Danyal Peygamber'in mezarı ve makam camii. Türkiye'de Hazreti Eyüp Peygamber mezarının bulunduğuna inanılan Şanlıurfa ile birlikte peygamber mezarının olduğu iki kabirden biridir. Tarsus ilçemizde bulunan Hazreti Danyal Peygamber'in kabrinin yan tarafında camisi de yer almaktadır. Ambiyansı yüksek, mistik bir mekan olan Hazreti Danyal Peygamber mezarı ve camisini Tarsus ziyaretinizde mutlaka ziyaret edin. Haftanın her günü ziyarete açık olan peygamber mezarına giriş ücretsizdir. Tarsus'un enfes yöresel lezzetleri. Tarsus şehrimizin birbirinden nefis lezzetleri arasında özellikle topalak yemeği oldukça meşhurdur. Bulgur, nohut ve isteğe bağlı etle pişen yemek yiyen herkesi kendisine adeta hayran bırakmaktadır. Bir Tarsus ve Mersin efsanesi tantuni. Mersin ilimiz Tarsus ilçemizde de yaygın bir şekilde tüketilen meşhur tantuni dürüm şeklinde servis edilmektedir. Tantuni iki farklı et çeşidiyle yapılmaktadır. Sadece et ilave ediliyorsa bunun adı biftek olmaktadır. Fakat hem et hem de kuyruk yağı ilave ediliyorsa bu tantuni olmaktadır. Son yıllarda isteğe bağlı yoğurtlu tantuni servisi de yapılmaktadır. Yoğurtlu tantuniden kasıt lokmalar halinde kesilerek tantuninin üzerine yoğurt dökülmesi ve kızarmış tereyağı eklenmesidir. Benim favori lezzetim yoğurtludur. Sizin de tantuni mutlaka ana vatanında Tarsus'ta denemenizi tavsiye ederim can gezikolikler. Osmanlı'dan gelen lezzet cezerye.
Adını tüm dünyaya duyurmaya başarmış cezerye, Mersin ve Adana mutfaklarının adeta baş tacıdır. Osmanlı döneminden beri yapılan cezerye yapımı sırasında toz şeker, havuç, Hindistan cevizi ve normal ceviz kullanılmaktadır. Cezer kelimesi Arapçada havuç anlamına gelmektedir. Bu yüzden de cezerye ismi verilmiştir. Özenle seçilmiş olan havuçlar rendelenerek haşlanıyor. Daha sonra belirli bir süre şekere yatırılarak kavruluyor. İçine ceviz, fındık, fıstık ekleniyor ve böylece sevgili dostlar cezeryemiz muhteşem bir lezzete bürünüyor Yüce Allah'ın izniyle. Tarsus'ta ayrı bir güzel ciğer. Her yerde her zaman çok lezzetli olmayabilen ciğer, Mersin mutfağında adeta bir lezzet şölenine dönüşmektedir. Ciğerler Mersin ve Tarsus mutfağında sadece tuz ile terbiye edilerek şişlere dizilmektedir. Köz ateşte pişirilen ciğerler ince lavaş ekmeği ile tüketilmektedir. Hem çok faydalı hem de çok lezzetli olan ciğer şiş Mersin ilimizde o kadar iddialıdır ki ciğer sevmeyen kişiler bile kendisini sevdirmektedir. Bir lezzet şöleni kerebiç. Mersinlilerin kesinlikle vazgeçemediği ve düğünlerde olsun bayramlarda olsun sofraları şenlendiren kerebiç tatlısının yapımı oldukça zahmetlidir. İç harcı olarak fındık, fıstık veya ceviz kullanılarak irmikten yapılmaktadır. Beyaz kaymakla tüketilen kerebiç enfes lezzetiyle iştah açmaktadır. Akdeniz'in incisi Tarsus şehrimizin başlıca yöresel lezzetlerinden bazıları ise dövme pilavı, Tatar çorbası, fındık lahmacun, lepe çorbası. Damak tadınız ve zevkinize göre Tarsus gezinizde bu muhteşem lezzetleri tatmadan ayrılmayın can gezikolikler. Tarsus şehrimize ulaşım. Tarsus şehrimiz Mersin il merkezine yaklaşık 30 kilometre ile yarım saatte, Ankara'ya Tarsus Ankara otoyol üzerinden 472 kilometre ile ortalama 5 saat 15 dakika, İstanbul'a Tarsus Ankara otoyolu O21, Anadolu otoyolu O4 üzerinden 950 kilometre ile 10 saat, İzmir'e D300 E96 üzerinden 880 kilometre ile 11,5 saat, Adana'ya ise D400 karayol üzerinden 45 kilometre ile 50 dakikalık uzaklıktadır. Tarsus'a ulaşım çok kolaydır. İster karayolu ile ister hava yolu ile çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Uçak ile gelmek isterseniz D400 karayol üzerinden yaklaşık 40 kilometre mesafedeki Adana Havalimanı'na ortalama 45 dakikada gelerek Tarsus'a ulaşım sağlayan seyahat araçlarını tercih edebilirsiniz.
Akdeniz'in incisi Cennet Tarsus'a yelken açın. Can Gezikolikler, kendisine hayran bırakan muhteşem şehir, Akdeniz'in incisi güzel Tarsus'u hep birlikte Yüce Allah'ın izniyle keşfetmeye çalıştık. Sizler de yanınıza sağlığı ve huzuru alın. Muhteşem güzelliklere, kadim tarihi eserlere, enfes damak tatlarına sahip bu güzel şehre, Tarsus'a yelken açın. Hep seyahatte elbette Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.